Ben Mehmet'im dağlar kurdu, yurdum benim dağlar oldu. Saklanma gel namert oğlu, Mehmet burada siperde durdu. Oy. Vatanıma selam olsun, peygamberimin yolunda senin gibi kırk beş elli seksen zalim hain vurdum oy. Ben Mehmet'im dağlar kurdu, yurdum benim dağlar oldu. Saklanma gel namert oğlu, Mehmet burada siperde durdu. Oy. Vatanıma selam olsun, peygamberimin yolunda senin gibi kırk beş elli seksen hain zalim vurdum oy. Sen sağ vatanın sağ Mehmet, mertliğin yiğitliğin ibret. Türk'ün karşısında duranın vay haline cihanda seyret oy. Sen sağ vatanın sağ Mehmet, yiğitliğin mertliğin ibret. Türk'ün karşısında duranın vay haline cihanda seyret oy. Şehit ölmez sağ Mehmet, ardı dinmez, bayrak inmez. Mehmet'imin karşısında duranın vay haline cihanda seyret oy. Şehit ölmez sağ Mehmet, ardı dinmez, bayrak inmez. Mehmet'imin karşısında duranın vay haline cihanda seyret oy. Ben Mehmet'im dağlar kurdu, yurdum benim dağlar oldu. Saklanma gel namert oğlu, Mehmet burada siperde durdu oy. Vatanıma selam olsun, peygamberimin yolunda senin gibi kırk beş elli seksen hain zalim vurdum oy. Ben Mehmet'im dağlar kurdu, yurdum benim dağlar oldu. Saklanma gel namert oğlu, Mehmet burada siperde durdu oy. Vatanıma selam olsun, peygamberimin yolunda senin gibi kırk beş elli seksen hain zalim vurdum oy. Sen sağ vatanın sağ Mehmet, mertliğin yiğitliğin ibret. Türk'ün karşısında duranın vay haline cihanda seyret oy. Sen sağ vatanın sağ Mehmet, mertliğin yiğitliğin ibret. Türk'ün karşısında duranın vay haline cihanda seyret oy. Vay haline cihanda seyret oy. Vay haline cihanda seyret oy. Türk'ün karşısında duranın vay haline cihanda seyret oy. Türk'ün karşısında duranın vay haline cihanda seyret oy.